Merhaba. Kanalımızda YouTuber'lar için hazırladığımız onlarca farklı konuda birbirinden kaliteli eğitimler bulunuyor. Sen de YouTube'a merak sardıysan hemen aramıza katıl. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber YouTube kanal gelirlerimizi nasıl arttırabiliriz, bunun hakkında konuşacağız. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Rekabetin yüksek olduğu bir platformda kimisi çok fazla kazanabiliyorken kimisi çok az kazanabiliyor. Kazançların neye göre belli olduğunu ve nasıl arttırılabileceğini öğrenmek istiyorsanız videomuzu izlemeye devam edin. İlk olarak tabii ki kanal gelirlerimizi arttırmamızda bize yardımcı olacak şey videolarımızı 10 dakika yapmak. Birçok YouTuber videolarını 10 dakika ve üzeri yapmaya özen gösterir. Bunun nedeni ise arkadaşlar 10 dakika ve üzeri videolar reklam gelirlerinde yaklaşık 3-4 katlık bir artışa neden oluyor. Mesela benim buradaki görmüş olduğunuz videoda 12 dakikalık bir video arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada sarı olan yerlerde reklam çıktığını bize gösteriyor YouTube. Yani ben bu reklamları kendim ekledim. Video 10 dakika ve üzeri olduğu için reklamları kendim ekledim arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Örneğin 5 dakikalık 100.000 izlenmiş bir videonun kazancı ile 30.000 izlenmiş 10 dakikalık bir videonun kazancı aynı olabiliyor. YouTuber'lar bu yüzden gerektiğinde videolarını gereksiz olarak uzatabiliyorlar arkadaşlar. Yani videolarınızı 10 dakika ve üzeri yaptığınızda biraz daha kazancınız artıyor. Hatta biraz değil, bayağı bir kazancınız artıyor arkadaşlar. Videolarınızı ortalama 12-15 dakika aralığında yaparsanız, bir de kitlenizi ekran başında tutabilirseniz az önce verdiğim örnekten çok daha iyi gelirler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu yöntemi gereksiz kullanmak bazen kötü sonuçlar doğurabiliyor açıkçası. Çünkü izleyiciler uzun ve sıkıcı videoyu izlemek istemeyebiliyorlar. Bu yüzden videoyu uzun tutup sıkıcı yapmamanız gerekiyor. Mesela benim burada bir videom var. 4000 saat sınırı nasıl geçilir diye. 11 dakikalık bir video, fakat ben 11 dakikanın 11 dakikasında da 4000 saat sınırıyla alakalı konuştum. Yani izleyiciler genellikle videonun %40'ını %50'sini izliyorlar arkadaşlar. Bu da iyi bir rakam. Onun dışında başka gelirlerimizi nasıl arttırabiliriz? İkinci olarak da arkadaşlar çok kazandıran videolar çekmek. Evet, en önemli kısım zaten burası. Mesela benim burada görmüş olduğunuz gibi ana kanalımda arkadaşlar, Kerim Demir kanalımda eğlence videoları çekiyordum. Ve eğlence videolarının getirisi aşırı az. Yani bayağı bir az. Şu anki kanalıma göre bayağı bir az. Ben eğitim videoları çekmeye başladım. Bu eğitim videolarını, gördüğünüz kanaldaki videoları. Ve bana getirileri çok daha yüksek oldu arkadaşlar. Yani önemli olan doğru içeriği bulmak. Yani YouTube'da fazla para kazanmanın en önemli noktalarından biri çok kazandıran videoları belirlemek.
Mesela örnek verecek olursak bir eğlence içerikli video ile eğitim içerikli videonun kazançları arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Ve ülkemizde çok fazla eğlence kanalı olduğu için reklam verenin bütçesi milyonlarca kanala dağılıyor. Fakat az eğitim kanalı olduğu için reklam verenin bütçesi daha az kanala dağılıyor. Bu nedenle eğitim videolarından az izlenip çok kazanmak mümkün. Benim de şu an yapmış olduğum gibi hani az izlenip çok kazanıyorum bu YouTube Hocam kanalından, yani eğitim kanalım, eğlence kanalıma göre çok daha iyi kazançlar sağlıyorum arkadaşlar. Peki sadece eğitim kategorisi mi çok kazandırıyor? Tabii ki hayır. Eğitim kategorisi sadece çok kazandırmıyor. Çocuk, teknoloji, yemek, sağlık gibi kategoriler üretilen içeriklerin gelirleri hani ülkemizde ve yurt dışında oldukça yüksek arkadaşlar. Yani bu tarz bir kategoride deneyebilirsiniz. Mesela çocuk, teknoloji, yemek, sağlık, bu tarz kategorilerde deneyebilirsiniz. Benim şu an seçmiş olduğum kategori zaten bir eğitim kanalı. Eğitim videoları çekiyorum ve getirisi bana açıkçası çok daha yüksek oluyor arkadaşlar. Yani siz de kendi içeriğinizi belirlemeniz gerekiyor. Ama şunu söylemek istiyorum, eğlence kanalından çok fazla kazanamazsınız arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Onun dışında üçüncü olarak izlenme süresini arttırmak var arkadaşlar. Mesela ben şimdi buradan bir tane videoma gireyim. 10 dakika üzeri bir videoma gireyim. Mesela şu 15 dakikalık bir videom var burada. Bunu açmak istiyorum şu an.
Merhaba.
Mesela kolay YouTube banner nasıl yapılır diye bir videom var burada arkadaşlar. Videom 15 dakika. Yani şu an YouTube'un en çok önem verdiği şey videoların izlenme süresidir. İzlenme sürenizin yüksek olması hem videonuzu öne çıkarır, hem gelirlerinizi arttırır, hem de YouTube'un gözünde daha iyi yerlere ulaşırsınız. Onun dışında izlenme süresini arttırmak için videolarınızı sıkıcı olmayacak şekilde 10 dakika üzeri yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani sıkıcı olursa 10 dakika üzeri yapmanızın bir şeyi kalmıyor, yani bir önemi kalmıyor açıkçası. Mesela benim bu videomun ortalama izlenmesi 3 dakika arkadaşlar. 3 dakikada gayet iyi bir rakam açıkçası. Yani şunu söylemek istiyorum, videolarınızı 10 dakika ve üzeri yapın tabii ki. Fakat sıkıcı olmasın. Hani sıkıcı olduktan sonra 10 dakika üzeri olmasının bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Hani ayrıca bir de videonun başına ilgi çekici kısımları, önemli olan anları koyarsanız izleyici meraklandığından tamamını izlemek isteyecektir. Yani videonun başına arkadaşlar, videonun başlığına koyduğunuz şeyi mesela koyabilirsiniz. Çok kısa bir kesitini. Bunu birçok YouTuber yapıyor şu anda. O yüzden arkadaşlar hani izlenme süresini bir şekilde arttırmaya bakın. İzlenme süresini arttırmak bir YouTube kanalının kalbidir diyebilirim yani. Şu an bir de zaten YouTube'un az önce söylediğim gibi en çok önem verdiği şey izlenme süresi.
Birçok şeyi şu an izlenme süresi üzerinden hani yapılıyor. Şu an yeni gelen para kazanma sisteminde de aynı şekilde bildiğiniz üzere kaç 4000 saat izlenme süresi istiyor YouTube bizden. Daha önceden bu kadar istemiyordu. Şu an istemeye başladılar. Çünkü izlenme süresi çok önemli bir hale geldi şu anda. Trendlere girmek, ondan sonra videolarınızın öne çıkması, gelirlerinizin artması, yani YouTube'un gözünde yer edinmek için izlenme süresiyle uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Açıkçası benim diyeceklerim bu kadar. Onun dışında başka gelirlerinizi arttırmak için bir de şöyle bir yöntem var. Hani bu tam olarak bir yöntem sayılmaz aslında, bir kafanızda bulunsun diye söylemek istiyorum. Zararlı içeriklerden kaçınmanız gerekiyor arkadaşlar. Zararlı içerikler para kazanmanızı doğrudan engelleyecek ve kanalınızı kötü etkileyecektir. YouTube politikalarına göre zararlı içerikler şöyle oluyordu arkadaşlar. Çıplaklık, cinsel içerik, onun dışında tehlikeli içerik, nefret söylemi barındıran içerik, şiddet barındıran içerik, ondan sonra spam, yanıltıcı, ondan sonra dolandırıcılık, tehditler, telif hakkı, gizlilik, kimliğe bürünme, çocukları tehlikeye atma vesaire, bu tarz şeyler videolarınızdaki gelirleri tam olarak düşürecektir. Hatta sarı dolar yiyecektir büyük ihtimal videolarınız. Yani zararlı içerikler tamamen sizin kanalınızı düşürüyor. Hani sadece para kazanmanızı engellemekle kalmıyor. Kanalınızın rankını, seviyesini bayağı bir düşürüyor arkadaşlar. Bu yüzden tamamen hani sarı dolar yememeye dikkat edin ve YouTube'un politikalarını da dikkatli bir şekilde okumaya özen gösterin arkadaşlar. Hani zararlı bir içerik çektiğiniz zaman tamamen kanalınız YouTube'un gözünden düşüyor, Google'ın gözünden düşüyor. Bu da çok kötü bir şey arkadaşlar. Yani bu tarz içerikler kanalınızın negatif seviyeye düşürecektir ve para kazanmanızı engelleyecek duruma kadar getirebilecektir. Mesela zaten biliyorsunuzdur, hani 3 kere telif yediğiniz zaman YouTube kanalınızın para kazanması tamamen kapanıyor. Teliften kastım şu, ihtar. Yani telifle ihtar farklı şeyler arkadaşlar. Telif mesela videonuzun arka planında bir şarkı kullandınız diyelim. Otomatik olarak mesela telif yediniz. O ihtar olarak sayılmıyor. Fakat ihtar bir şirket tarafından size doğrudan bir telif atıldığında ihtar yersiniz. Mesela görüntüsünü kullandığınız birinin diyelim. Bu tam olarak size bir ihtar olarak gelebiliyor arkadaşlar ve bu da çok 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 kötü bir şey kanalımız için. 3 tane ihtar geldiği zaman YouTube kanalımızın para kazanması kapatılıyor arkadaşlar. Hatta kanalımızı da bayağı bir riske atıyoruz. Bu yüzden telifli veya YouTube'un hani önermediği şeyleri yapmamamız bize artı olarak geri dönecektir arkadaşlar. Tamamen özgün, temiz içerikler üretmeye özen gösterin. Bu şekilde para kazanmanızda herhangi bir sorun oluşmayacaktır yani arkadaşlar. Kısacası arkadaşlar anlatacaklarım bu şekildeydi. Yine bir baştan bakacak olursak birinci olarak 10 dakika videolar yapmak. Benim de şu an gördüğünüz gibi birçok videom. Hatta şöyle videolarıma geleyim, oradan göstereyim. Videolarımın çoğu arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 10 dakika ve üzeri.
Onun dışında ikinci olarak çok kazandıran videolar çekmek. Yine aynı şekilde bunu ben de yaptım. Çok kazandıran şu an videolar çekiyorum. Eğitim videoları çekiyorum. Üçüncü olarak da arkadaşlar izlenme süresini arttırmak vardı. İzlenme süresinde az çok yapmaya başladım. İzlenme süresi zaten videolarım 10 dakika ve üzeri olduktan sonra izlenme süresi de benim oldukça artıyor arkadaşlar. Yani size de zaten en büyük söylemek istediğim şey bu. Hani videolarınızı 10 dakika ve üzeri yapmanız sadece gelir olarak değil, izlenme sürenizi de oldukça arttıracaktır. İzlenme sürenizin artması da sizin gelirlerinizi arttırmaya neden olacaktır arkadaşlar. Hani dördüncü olarak da başka ne vardı? Dördüncü olarak da zararlı içeriklerden kaçınmak vardı arkadaşlar. Zararlı içerikleri videolarımızda yayınlamıyoruz kesinlikle ve YouTube'un politikalarına göz atıyoruz. Kesinlikle zararlı içeriklerle alakalı videolar çekmiyoruz arkadaşlar. Çünkü zararlı içeriklerle alakalı videolar çektiğimiz zaman az önce de anlatmış olduğum gibi kanalınızı negatif seviyeye düşürecektir. Para kazanmanızı engelleyecektir. Onun dışında ihtar yediğiniz zaman vesaire canlı yayın özelliğiniz mesela kapatılabiliyor arkadaşlar. Bu tarz şeylerden başına gelen arkadaşlarım oldu genellikle. Para kazanmanızı engelliyorlar. Onun dışında işte dediğim gibi canlı yayın açmanız vesaire engellenebiliyor. Tamamen özgün, temiz içerikler üretmeye özen gösterin. Bu şekilde para kazanmanızda herhangi bir sorun oluşmayacaktır arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.